Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına genç büyük beden bir ikili takımla çıktım. Takımımızın ismi Rose ikili takım. Rose ikili takımımızın beden aralığı 42-58'dir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün kumaşı ithal bir üründür. İç kısmı şantukludur kızlar. Ön kısmında fermuar detayları bulunmaktadır. Ürünümüzün pantolon paçasına bayılacaksınız. Ürünümüzün ön kısmında kapitene deri detayı bulunmaktadır. Aynı şekilde de kapşonunda da bulunur kızlar. Ürünümüzün paçası şu şekilde pireli ve düğmelidir. Ürünün arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ürünümüz sınırlı sayıda stoktadır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Nehir ikili takımla çıktım. Nehir ikili takımımızın beden aralığı 42-58'dir. Ürünümüz iki parçadan oluşmaktadır kızlar. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüz ceplidir. Ön kısmı fermuar detayı bulunmaktadır. Pantolon paça kısmında yırtmaç detayı bulunmaktadır. Ürünümüzün ön kısmı korsajlı, arka kısmı lastiklidir. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ve renklerinden bahsediyorum. Siyah rengi, üzerinde görmüş olduğunuz fuşya rengi, lacivert rengi ve son olarak sizlere saks rengini yaptık. Hemen ürünün detaylı şekilde de burada da göstereyim pantolonumuzun. Pantolonumuzun ön kısmında şu şekilde korsaj detayı, arka kısmı lastiklidir ve ön kısmında yırtmaç detayı bulunmaktadır kızlar. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp'ta da DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.